Ee, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsın baba? Merhaba.
Bugün videomuzda ne yapacağız Yusuf?
Hoş bulduk. Ne yapacağız? Ben gelirken bahsettim biraz. Senin arkadan videonu aldım.
Daha doğrusu Yusuf'un kanalına hoş geldik.
Aynen. Ne yapacağız bugün? Doğan'la Şahin çekiştireceğiz.
Benim araba senin arabayı sürükler oğlum, boş uğraşıyorsun ya.
Şimdi şöyle ikisinde de düşüncem var. Bunun kışlık lastik.
He.
Bunun V taban. Bunun lastik yeri ne yaparsan yap tutmuyor. Yani bunu çekip götürme olasılığın yüzde elliden fazla.
Yani başta baştan baştan e, mızıkçılık yapıyorum diyor yani.
Yok, mızıkçılık yapmıyorum. Hani sana şey söyle yapıyorum, avantaj diyorum.
Yani valla e, meydan burada.
Benim de kancam kopmuş bak. Böyle tutturacağız.
E, ge geçen videoda e, burası açılmıştı.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok Yusuf. Onu şeye takarsan çeker onu.
Şöyle takarsak çeker.
Ha. Hı.
Aynen böyle.
Taktı oraya.
Hı hı. Arabanı biraz ileri al, gerginleştir ipi.
E, bence şöyle yapalım.
Heh.
E, böyle çapraz şey oldu. Sen onu sök, şu tarafa doğru yanaş.
Sen biraz bu tarafa yanaş. Sen bu tarafa yanaş. Çok aşağı alıyor.
Ha, ben bu tarafa.
Taş var orada aynen.
Halatı sök o zaman. Şimdi çeki demirleri farklı, ikisi de farklı yönde olunca
İkisi de sol tarafta olunca böyle oluyor. Birisi yüz kırk beş beygir. Halen daha inanmayanlar var. Ee, bilmiyorum hani inandırmak için ne yapmam gerekiyor. Belki bir gün ekspere götürürüz, deneriz hani. yüz kırk beş olduğunu dair eski sahibinin eksper raporları vardı ama resimlerini istemedim, unuttum. Ee, varsa ondan isterim. Ee, birisi yüz kırk beş beygir V taban. V taban bilenler bilir, yeri tutmaz asla. Hani diş yok çünkü V şeklinde. Gel gel öylece gel. Onunkiler kışlık lastik. seksen beygir ama kışlık lastiğin avantajı çok fazla. Yeter.
yeter mi?
Bekle bakayım bir. Yeter yeter. Bin, arabada inme, bekle. Git ileri az bakayım.
Nerede? Tamam.
Gerginleştirelim. Şahin bana trip attı. Çalışmıyor Doğan'a biniyorum diye. <laughs> Şarj, şarj ederek çalıştı.
İleri.
Yürü yürü ileri. Yürü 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 yürü. Yürü. Tamam.
İyiyim böyle.
İyi.
Ne yapacak şimdi?
Gel yanıma.
Yanına mı geleyim?
He, daha başlamadı ya. <laughs> Çekmeyi de hemen şeyli. Aşağı al buradan. Ortaya onu koyarsan benim arabanın kartelini de eleriz.
Buraya ortaya koy, ortaya. Aa.
Ortaya çizgi çizeceğim.
Çiz bakalım, çizgiyi kim geçersen.
Dur kardeşi çizelim. Buradan bir adım.
Tamam, tam oraya çiz. Çizgiyi büyük çiz. Tamam, ora ora doğru doğru tamam.
Tamam.
İnanıyorum sana, hadi. Ha.
Tamam, belli oluyor herhalde.
Tamam.
Tarafa da bakalım biraz.
Sağa sola yapıyor çünkü arabalar biraz.
Şimdi seni sürükleyip götüreceğim diyorsun yani.
Sen beni sürükleme olasılığın var.
Ben onu çekerim ya.
Sürüklersin, ben videoda demin bahsettim. Birisi yüz kırk beş beygir ama yeri tutmayan lastik var. Kabak gibi aynı.
Tamam.
Arkadaşlar da inanmadı. Bir gün diyorum ki hani ya eski sahibinin eksper raporları varsa onu isteyeyim ya da bir gün hani videoda ekspere götürelim bunu.
Neyi? Niçin?
İnanmıyorlar yüz kırk beş beygire.
Ya, ya Doğan ya, o yüz kırk beş beygir soran olacak.
<laughs>
Ben de yani.
Hadi o zaman başlayalım. İddia ne olacak?
İddia mı? İddiayı kaybediyorsun kaybediyorsun ısmarlamıyorsun.
Geçen sefer sen kaybettin. Sürükledim Fox'u.
Ha, ama ısmarlamadın mı dondurma?
Ismarlamadım.
Tamam, bugün ısmarlayacağım.
Ben görmedim yani. Amcam bile ısmarladıysan bilmiyorum.
Bugün, bugün ısmarlayayım o zaman. Onlar bu şimdi fark etmez, ne istersen.
Dondurma mı yine? Tamam, dondurma o zaman.
Dondurma çok ucuz oluyor.
Dondurma ucuz mu oluyor?
Kameramanın bir fikri varmış. Kaybeden, kaybedenin daha doğrusu kaybedenin kafasından bir kova su boca etmek.
Bir kova suya maruz kalacak. Aynen öyle. Boşaltmak <laughs> suyu.
Ama siz acaba siz görseniz mi görmeseniz mi?
Başka videoda görsünler. Bu videoda olmaz.
Ya üşürük bu havada.
Ben binmem arabaya.
Başka bir videoda çekelim bence.
Başka videoda onu ceza videosu diye yapalım.
Tamam. Evet o zaman
O zaman hadi. Başlayalım o zaman. Ben arabayı bir çalıştırayım.
geç arabana.
Kapat kapat beni. İddialı mı senin arabada bu kadar?
Yani tabii ya, şöyle bir taş koyalım da şu tekerin oraya çeksin.
Şuradan taş vardı, onu alayım geleyim.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Bekle bekle. Aa, aa.
Gelmiyor ya. Geçen o benim arabayı böyle sürükledi. Sana bir şey diyeyim mi? Bu onu çekemez.
Hadi götür. Hadi götür.
Zaten götüremiyordum.
Götürüyordun, sürükleniyordu araba.
Öyle mi? Yusuf niye batı çekmiyor ya?
Tokatlayacağım. Gaza sonuna kadar asıl debriyajı tokatla. İyi bak götüreyim.
Yok yok. Balatalar yaktırmıyor şimdi dur.
Zorluyor, şey yapmayacağız. Tokatlayacağım orada.
Hadi başlıyor muyuz?
Bekle bineyim, çalıştırayım, başlarız. Kornaya üç kere basacağım. Üçte başlarız.
Tamam.
Video başladı deme, eminsiniz. Tamam.
Burayı çek burayı. Şuraya bak. Tamam yeter, lastik kalmadı yeter. Lastiğim bitti, hayırlı olsun.
Ana ciddi bitmiş ya. Gene bana zarar arkadaş ya. Gitti güzelim lastik. Gene gene bana zarar.
Sıcak bura yanıyor alev alev. Dursun daha patlamaz o, sıkıntı yok da.
Yo yeter yeter.
Arabanın içini çeksene, gel gel. Sen arabanın içine bak gel, o önemli değil.
Arabanın içi ana duman dolmuş.
İçeride duman boşalıyor arabanın.
Kapıları aç. Oo.
İçeride nefes alamadım ben.
Yusuf. Arabanın içine duman dolmuş.
Dolar tabii, o kadar lastik yaktı.
Senin araba da çürük arabaymış canım.
Gaza asılamadım, lastik yandı, lastik yarılacak diye asılmadım.
<laughs> Neyse şu, sök şu halatı da dondurmamı ısmarla.
Tamam gel biraz geri.
<laughs> Ha dondurma değil. Ha dur araba.
Kameraman çekil.
Tamam tamam çek.
Bak bak.
El freni de çektim halbuki. Ya gel, sen çekiyorsun araban çekemiyor ya.
Çekemiyor mu ben mi gaza basmadım?
Ha, bilmiyorum ha.
Lastikleri acıdı.
Sen kıyamadım da ben ben seni sürükledim ya.
Ben kıyamadım ya, bıraktım arabada.
Benim benim iz bile yok baksana.
Bana patinaj bile çekmedi.
Ha. Sadece şurada az bir şey.
Ama şimdi her videomuzda boş boş şey yapıp duruyoruz biz.
Yani illa şey diyor. E, üstüne bir şeyler olsun yiyecek içecek.
Atraksiyon yok yok. Arabanı çeksene.
Arabayı mı çekeyim?
He.
Nereye çekeyim?
Çık çık. İçeriye uzatacağım. Sana da telefon vereyim, çek de. Hepsinde kısa kısa oluyor deyip duruyorlar ya, ben biraz bir içeriye uzatayım. Biraz sol olacak ama. Tamam yeter yeter.
Ne oldu?
A, yeni araban hayırlı olsun.
Ne oldu? Göremiyorum ki.
Dur.
Sıfırlanmış. Sıfır kilometreymiş.
Artık sıfır kilometre bir Tofaş'ım var.
Kaç?
Sıfır kilometre. Bir kilometre.
Sıfır kilometre bir Tofaş'ımız oldu. Hayırlı olsun.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Bir şey göremedim ki, yok ki.
Ben kayboldum tozun içinde ya.
Evet, hiçbir şey göremedim yani.
Ben kayboldum tozun içinde.
Araba da toz toprak oldu hep. Bir şey göremedim ki, yok ki.
Ben kayboldum tozun içinde ya.
Evet, hiçbir şey göremedim yani.
Ben kayboldum tozun içinde.
Araba da toz toprak oldu hep.
Yeter bir tur tozun içinde kayboluyorum ben.
Evet, bence de yeter. Arkadaşlar hoşça kalın. Bizi izlemeye devam.
Görüşürüz.
Bugünlük bu kadar aksiyon yeter.
Bay bay.
<laughs>
Yine ben borçlu çıktım ya. Neyse hadi görüşmek üzere.
Hoşça kalın.